Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Ananız. Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Dostlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün kısa ama çok işinize yarayacak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani sürekli benim ayarlarıma küfür eden arkadaşlar oluyor. Anama bacıma küfür ediyorlar. Abi bu ayar niye tutmuyor? Abi bu ayar niye olmuyor? Seninki gibi niye akmıyor abi? Aynısını yapıyorum abi diyen arkadaşlarımız oluyor. Peki bu neden olmuyor arkadaşlar? Bu benim suçum değil, sizin de suçunuz değil. Doğrusu oyunun bug'ı arkadaşlar. Oyun bug'a giriyor, arabaya drift attırmıyor. Bunun çözümü nedir peki? Mesela arkadaşlar ne yaşıyor diyelim. Şöyle yanlıyor adam burada, tam çıkıyor, ondan sonra pat araba yolu tutuyor, böyle düz gitmeye devam ediyor. Anladınız mı arkadaşlar? Genelde bu sorunla karşılaşıyorsunuz. Ve bunun bir çözümü var. Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim sizlere. 1695 EP olmayan araç ile drift düzgün atamazsınız. Bunu aklınıza kazıyın artık. 925 EP'li araçla en fazla 10 saniyelik bir mesafede bir drift atabilirsiniz ama akıcı bir drift atamazsınız. O yüzden size dediğim gibi 1695 EP araçlarla drift atmaya özen gösterin arkadaşlar. Peki şimdi nasıl bu çözümü, bunun ney? Bunun ilacı nedir hocam derseniz sizlere ilacını da vereyim, panzerini de vereyim arkadaşlar. Öncelikle şuradan ayarlarımıza basıyoruz. Car Setting'e girdiğimizde Stabil Help var arkadaşlar. Buna 3 kere aç kapı yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tikini kapatıyorsunuz. Bu kadar. Vallahi bu kadar lan. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Sonra araba su gibi akmaya devam edecek arkadaşlar. Yani bu oyunun bir bug'ıdır. Bana küfür etmeyin yani. Abi senin ayarların çalışmıyor abi. Dolandırdın bizi abi gibisinden şeyler geliyor sürekli. Yorum geliyor. Ben de bunlara bir çözüm olarak size bir panzehir getirdim arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Eğer işinize yaramazsa yorumlara yazarsınız. Artık bir çözümünü bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Kimsenin yüzünü kara çıkarmayacağız. Arkadaşlar bu arabanın ayarını isteyen çok arkadaş olmuş. Zaten ben bunun videosunu çektim YouTube kanalımda. Biraz aşağı inerseniz ve oynatma listesinde drift gearboxlarına bakarsanız bu araba da orada mevcuttur arkadaşlar. Yani bunları diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır, tekrardan söylüyorum. Daha uzun videolar gelecek inşallah arkadaşlar. Şu sıralar sadece TikTok'a video atıyorum. TikTok'ta takip edebilirsiniz ama YouTube'a da geri döneceğiz. Rahatınıza bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz, cansınız arkadaşlar. İyi günler dilerim. Hoppakal.